Arkadaşlar herkese merhaba. Hadis tarihi ve usulü dersinin çıkmış sorularını birlikte gözden geçireceğiz. Yine önceki videoda olduğu gibi sadece cevap şıkkını e, bıraktık. Öbür şıkları bırakmadık kafanız karışmasın diye. Toplamda e, yüz yirmi tane sorumuz var. Hızlı bir şekilde e, videoyu bitirmeye, dersimizi bitirmeye çalışacağız. Soru bir. Aşağıdaki kitaplardan hangisi İbn Salih'in Ulumul Hadis isimli kitabına dayanarak yazılmış hadis usulü kitaplarından biridir? Nuhbetül Fiker. Nuhbetül Fiker. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış bilgi içermektedir? Yemenli Ebu Şah veda hutbesinin yazılıp kendisine verilmesini istemiştir. Bu ifade yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi etraf kitaplarının özelliklerinden biri değildir? Hadis kitabı yazarının hocalarının hadislerini bir araya toplama amacıyla yazılmış olması değildir. El-Mustedrek Ales Sahihayn isimli eserin müellifi aşağıdakilerden hangisidir? Hakim en-Nisaburi. Kevseri'nin Tarihu Bağdat adlı eserdeki Ebu Hanife biyografisinde yer, yer verilen olumsuz düşünce ve nakilleri eleştirmek amacıyla yazdığı kitabının ismi aşağıdakilerden hangisidir? Tenibül Hatip. Soru altı. Mahmud Muhammed Hattab Es-Subki'nin El-Münhelül Azbil Mevrud adlı eseri aşağıdakilerden hangisinin hadis kitabının şerhidir? Ebu Davud. İkinci Murat'ın bin dört yüz otuz beşte yaptırdığı Darül Hadis aşağıdaki şehirlerden hangisindedir? Edirne şehrindedir Darül Hadis. Aşağıdakilerden hangisi Mekke dönemi hadis öğrenim ve öğretim mekanlarından biridir? Darül Erkam. Tabiun ve Etbaut Tabiun dönemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şifahi rivayet geleneği ağırlığını korumuştur. Şıkkı yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi Muksirun sahabilerindendir? Hazreti Ayşe Muksirun sahabelerindendir. Rivayet ettikleri hadis sayısının çokluğuna göre aşağıdaki kişi sıralamalarından hangisi doğrudur? Ebu Hureyre, Abdullah bin Ömer, Enes bin Malik. Aşağıdaki cerh lafızlarından hangisi en hafiftir? Fihi makal. Sema metoduna delalet eden rivayet lafızlarının en üstünü aşağıdakilerden hangisidir? Semitu. Aşağıdakilerden hangisi rivayet metotlarının hepsine delalet eden rivayet lafzıdır? An.
Aşağıdakilerden hangisi vicade metoduna delalet eden rivayet lafzıdır? Belehani. Belehani. Sika bir ravinin aynı hadiste diğer sika bir ravinin rivayetinden fazla olarak naklettiği kısma ne ad verilir? Ziyade adı verilir. Aşağıdaki hangi mürsel hadis sahih olabilir? Aşağıdaki hangi mürsel hadis sahih olabilir? Sahabenin mürseli. Hadis uydurduğu tespit edildiği için asılmak üzereyken dinimizde helali haram, haramı da helal göstermek üzere dört bin hadis uydurdum diyen kimdir? Abdülkerim bin Ebul Avca dört bin hadis uydurdum demiştir. Alimlerin çoğunluğuna göre mütevatir haber ne tür bir bilgi meydana getirir? Zaruri bilgi meydana getirir. Nazmül Mütenasir Minel Hadisil Mütevatir isimli eserin yazarı aşağıdakilerin hangisidir? Muhammed bin Cafer el-Kettani. Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem ait söz, fiil ve takrirlerin yanı sıra sahabe ve tabiûnun sözleri ve uygulamalarını da içeren hadis kitaplarıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerin hangisi doğru şekilde tamamlar? Müsnetler. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini yaymak için yaptıklarından biri değildir? Yanlış anlaşılır endişesiyle kalabalık ortamlarda konuşmamak. Hadis tenkidinde hadisin farklı kanallarının toplanması işlemine ne ad verilir? Cem'ut turuk. Önceki dönemdeki bir müellifin şartlarına uyduğu halde kitabına almadığı hadisleri toplayan eser türü aşağıdakilerden hangisidir? Müstedrek. Osmanlı hadis müderrislerinin hadis sahasında çok miktarda ve çok çeşitli eserler vermedikleri görülür. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebeplerinden biri değildir? Alimler üzerindeki sosyal motivasyonun diğer bölgelerden daha güçlü olması. Sahabenin hadis öğrenimi konusunda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bütün hadisleri Hazreti Peygamber'den öğrenmişlerdir. Sahabenin hadis rivayet metodu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bütün hadisleri lafzı lafzına rivayet etmişlerdir. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem eğitim öğretimi konusunda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Belli mekanlar ve zamanlarla sınırlıdır. Şıkkı yanlıştır. Aşağıdakilerden hangisi muksirun sahabelerden biridir? Enes bin Malik. Genel ahlak ve adaba aykırı davranışlar sergileyen bir ravi hangi yönden cerh edilir? Mürüvvet. Aşağıdakilerden hangisi sahabiliğin şartlarından biridir? Hazreti Peygamber ile mümin olarak karşılaşmak, karşılaşmış olmak. Aşağıdakilerden hangisi hadis kitabı okuma usullerinden biridir? Tarikul İman. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin gelmesi gerekir? Hadis kitaplarının isnatlarıyla nakledildiği nakli döneminde icazet metodunun yaygınlaştığı görülür.
Aşağıdakilerden hangisi hadisin kıraat yöntemiyle alındığın, alındığını ifade etmektedir? Kuri'e ala fulan ve ene esma'u. Oldukça zor bir ifade. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? Senet veya metindeki kelime ve cümle veya cümleler arasında yer değişikliği yapılmış, senedinde ravi düşmesi bulunmayan zayıf hadise maklub denir. Zayıf hadise maklub denir. Senedinde peş peşe iki veya daha fazla ravi atanmış olan hadise mudal hadis denir. İki veya daha fazla ravi atlanmış olan hadise mudal. Aşağıdakilerden hangisi senedin özelliklerine göre sınıflandırılan hadis türlerinden biridir? Müennen. Muallak hadisinin zayıf sayılması nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Senedinde ravi eksikliğini eksikliği bulunması. Aşağıdakilerden hangisi ahad haberle, haberle amel etmeyi kabul etmeyen mezheplerden biridir? Hariciler. Mutevatir hadisin tanımına geçen aklın ve adetin kabul etmeyeceği kadar kalabalık raviler topluluğu kaydındaki adeten kaydı ne için konulmuştur? İmkansızlığın mantıki bir zorunluluk olmadığını belirtmek için. Hadislerin yazılmasına daha çok genç sahabiler ile Yemen kökenli bazı sahabilerin katılmış olması aşağıdakilerin hangisini ifade eder? Hadislerin yazılması meselesinde zihniyetin etkisini. Aşağıdakilerden hangisi nakit normatif ilimlerden biridir? Nakli normatif ilimlerden biridir. Tasavvuf. Mihne olayları aşağıdaki halifelerden hangisi tarafından sonlandırılmıştır? Mutevekkil. Kütübül Sitte şartlarını tespit eden eser aşağıdakilerden hangisidir? Şurutul Eimmetis Sitte. Joseph Joseph'in ortaya attığı teoriye göre belirli bir isnat kümesinin merkezinde kendisiyle birlikte tarihlere ayrılmanın ilk başladığı yerde bulunan kişiye ne ad verilir? Müşterek ravi. İlk örgün hadis öğrenim yeri aşağıdakilerden hangisidir? Mescid-i Nebevi. İlk örgün hadis öğrenim yeri. Osmanlı hadis müderrislerinin hadis sahasında çok miktarda ve çok çeşitli eserler vermedikleri görülür. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebeplerinden biridir? Alimler üzerindeki sosyal motivasyonun diğer bölgelerden daha güçlü olması. Arkadaşlar ikinci defa çıktı. Şimdiye kadar okuduğumuz sorular içerisinde ikinci, ikinci defa çıkan sorulardan bir tanesi. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan Darül Hadislerden biri değildir? Nuriye Darül Hadisi.
Hadisi. Sahabenin hadis öğrenimi konusunda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bütün hadisleri Hazreti Peygamber'den öğrenmişlerdir. Bu soruda sanırsam ikinci defadır karşılaşıyoruz. Bir hadisi belirli esaslara uyarak öğrenmeyi ifade eden terim aşağıdakilerden hangisidir? Tahammül. Aşağıdakilerden hangisi muk- mukillün sahabilerden biridir? Hazreti Ömer. Nakli dönemde yaygın olan hadis alma metodu aşağıdakilerden hangisidir? Nakil döneminde. İcazet. Güvenilir ravilerin hadisine aykırı hadis rivayet etmek hangi açıdan bir cerh sebebidir? Muhalefet. Aşağıdakilerden hangisi yazıdan kaynaklanan hataları önlemek amacıyla geliştirilen metotlardan biridir? Sema. Muhadramun ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Sahabeyi görmüş olmaları bakımından tabiine benzerler. Muhadramunlar. Mürsel hadisin zayıf hadis sayılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Tabiundan olan ravisinin hadisi almış olduğu kimseyi zikretmemiş olması. Sike bir ravinin aynı hadiste diğer sike bir ravinin rivayetinden fazla olarak naklettiği kısma ne ad verilir? Ziyade. Bu da ikinci defa karşımıza çıkan bir diğer soru. Yalan bir haberi rivayet etme hususunda birleşmeleri aklın ve adetin kabul etmeyeceği kadar kalabalık raviler topluluğunun kendileri gibi bir topluluktan alıp naklettikleri hadis aşağıdakilerden hangisidir? Mütevatir hadis. Sahih ve hasen hadisinin şartlarından birini ya da birkaçını taşımayan hadise ne ad verilir? Zayıf. Gerekli bütün şartları taşıdığı halde bir ravisinin zapt özelliği eksik olan, bununla beraber destekleyici başka bir rivayette bulunamayan hadise ne ad verilir? Has Hasenli zati. Aşağıdaki alimlerden hangisi Elfiye türü hadis usulü kitabı yazmıştır? Zeynüddin el-Iraki. Aşağıdakilerden hangisinde aynı manaya gelen ama farklı kelimelerle nakledilmiş olan hadislerin farklı zaman veya yerlerde söylemiş olma ihtimali kuvvetlidir? Farklı sahabilerin nakletmiş olması durumunda. Rical mucemleri, Rical mucemleri şeklinde isimlendirilen kitaplar aşağıdakilerden hangisidir? Ravi biyografileri. Hanefi alimlerinden Burhaneddin el-Merginani'nin El-Hidayesi üzerine yapılan tahric çalışması aşağıdakilerden hangisidir? Zeyla, Zeylai'nin Nasbur Rayesi. Vodvan kasabasında doğup ömrünün üçte birini Diyobent'te geçiren El Medresetül Eminiye isimli bir okul açan ve Kadiyanilik hareketine karşı mücadele veren alim aşağıdakilerden hangisidir? Muhammed Enver Şah Keşmiri.
Anadolu'da kurulan ilk Darül Hadis aşağıdakilerden hangisidir? Çankırı Taş Mescit Darül Hadisi Anadolu'da ilk kurulan Darül Hadis'tir. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet döneminde hadis öğretiminin yapıldığı eğitim öğretim kurumlarından biri değildir? Enderun Mektebi. Aşağıdakilerden hangisi İslam'da ilk yatılı eğitim öğretim kurumu sayılır? Suffe. Sike olup olmadığı bilinmeyen bir ravi hakkında aşağıdaki rival kaynaklarından hangisine bakılır? Tehzibül Kemal. Aşağıdakilerden hangisi Muksirundandır? Ebu Musa Eş'ari. Muhadramun ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hazreti Peygamber'in vefatından sonra Müslüman olmuşlardır. Hadis hocasının hadislerini okuması, talebenin talebenin de bizzat ondan iş, işiterek almasını ifade eden yöntem aşağıdakilerden hangisidir? Sema. Aşağıdakilerden hangisi hadis öğrenim metotlarının hepsine delalet eden rivayet lafzıdır? An. Rivayet döneminde hadislerin öğrenilip rivayet edilmesi için uygun görünmeyen ve çok az kullanılan metotlar aşağıdakilerden hangileridir? İlan, vasiyet, vicade. Hadis usulündeki yaygın kullanışa göre haberi vahid ne demektir? Ravi sayısı üç dört kişi de olsa mütevatir hadis derecesine ulaşmayan hadis. Merdut hadislerin zayıf kısmı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hazreti Peygamber'e ait olma ihtimali bulunmayan hadistir. Bir hadisi maklup olarak rivayet eden kimse aşağıdakilerden hangisiyle cerh edilebilir? Duruma göre zapt veya adalet yönünden yahut her iki yönden. Aşağıdakilerden hangisi zayıf hadisin çok çeşitli olmasının nedenlerinden biri değildir? Zayıf hadis terimlerinin alimlere göre farklılık arz etmesi. İslam dinine olan düşmanlığı sebebiyle hadis uyduran kimselere ne ad verilir? Zındık. Zındık, İslam dinine olan düşmanlığı sebebiyle hadis uyduran kimsedir. Seyf secdesinin, seyf secdesinden bahseden rivayetler aşağıdaki hangi tür hadise girer? Manevi mütevatir hadis. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili, altı çizili kelime doğru kullanılmıştır? Sahabenin kesin sayısı bilinmemektedir. Aşağıdakilerden hangisi ilk yazılı hadis belgesi sayılabilir? Civar bölgelere gönderilen memurlara verilen talima, talimatnameler. Aşağıdakilerden hangisi cami türü eserlerden biri değildir? Darukutni'nin sünnen, sünenni, süneni. Aşağıdakilerden hangisi hadislerin kaynaklarına kolay ulaşmak amacıyla telif edilmiştir? Etraf. Osmanlı alimlerinden Seydi Çelebi'nin yazdığı Mustahreç Minel Buhari adlı eserin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Siyaset.
İbn Teymiye ve İbn Kayyım el-Cevziye ekolünü benimseyerek ilmi çalışmalarını selefi bir çizgiye sürdürmüş ve hadisleri güvenirlik açısından yeniden değerlendirip eserler yazmış Arnavut asıllı alim kimdir? Muhammed Nasiruddin el-Elbani. Aşağıdaki Darül Hadislerinden hangisi bir ortak özellik bakımından diğerlerinden ayrılır? Eşrefiye Darül Hadisi. Tabiun muhaddisleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hadis rivayetini şifahi, sözlü olarak sürdürmüşlerdir. Eski adı Yesrib olan ve hadisin coğrafi merkezleri sıralamasında ilk sırada yer alan şehir aşağıdakilerden hangisidir? Medine. İlahlığın Hazreti Ali'ye geçtiğini iddia eden bir ravi hangi açıdan cerh edilir? Bid'at. Aşağıdaki terim çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklı, farklıdır? Hadis, metin. Muhadramun ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hazreti Peygamber'i görmüşlerdir. Kure, kuri e ala fulan ve ene esma'u rivayet lafzı hangi metoda delalet eder? Kıraat. Hadisin hocadan hangi metotla alındığını ifade eden tabir aşağıdakilerden hangisidir? Rivayet lafzı. Aşağıdakilerden hangisi rivayet metotlarının hepsine delalet eden rivayet lafzıdır? An. Bu an sanırsam üçüncü defadır çıkıyor arkadaşlar. Önemli bir sorudur. Bunu aklınızda tutmaya çalışın. Aşağıdakilerden hangisi hem senet hem de metinle ilgili bir hadis çeşididir? Müsnet. Aşağıdaki terkiplerden hangisi doğrudur? Şaz, mah- mahfuz. Sika bir ravinin aynı hadiste diğer sika bir ravinin rivayetinden fazla olarak naklettiği kısma ne ad verilir? Ziyade. Bu soruda üçüncü defadır karşımıza çıkıyor bakmış olduğumuz sorular içerisinde. Tespit edilebildiği kadarıyla mütevatir haberin çeşitlerinden ilk bahseden alim kimdir? İsa bin Eban. Mekke'de saklanan, burası tam çıkmamış ama sanırsam öyledir. Mekke'de saklanan zamanlarda da namaz kılmanın caiz olduğuna ilişkin zayıf hadisle kim amel etmiştir? Şafii. Şafii. Son yirmi soruya girdik şu anda. Fatih Sultan Mehmet'in hocası olup İstanbul'da kendi adına bir darül hadis yaptıran kişi aşağıdakilerden hangisidir? Molla Gürani. Hadis ravileri hakkında hadis rivayetine ehli olup olmadıklarını belirlemeye yönelik gerekli her türlü bilgiyi derlemek, korumak ve değerlendirmek amacıyla ortaya çıkan ilim aşağıdakilerden hangisidir? Rical ilmi. Aşağıdakilerden hangisi hadislerin tasnif edilmesindeki amaçlarından biri değildir? Mezhepler arasında yaşanan ayrılık, ayrılıkların giderilmesi. Hadiste onu rivayet eden kimse, kimselerin isimlerinin sırayla zikredildiği kısım aşağıdakilerden hangisidir? Senet. İsimleri sırayla zikrediliyorsa senettir bu. Tamamlayıcı mahiyette olan temel hadis kaynaklarını esas alarak onlarda bulunmayan hadisleri toplamak amacıyla yazılan eserlere ne ad verilir? Müstedrek.
Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem eğitim öğretimi konusunda aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Belli mekanlar ve zamanlarla sınırlıydı. E, bu soru ikinci veya üçüncü defadır karşımıza çıkıyor. Önemli bir sorudur. Aşağıdakilerden hangisi Selçuklu döneminde Anadolu'da kurulan Darül Hadislerinden biri değildir? Selimiye Darül Hadisi. Aşağıdakilerden hangisi hadis hocasının uyması gereken kurallardan biri değildir? Şifahi sözlü rivayet dışına çıkmamak. İslam'ı ilk kabul eden muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük kurtuluştur. Tevbe yüz ayeti ve nesillerin en hayırlısı benim içinde, benim içinde bulunduğum nesildir. Sonra, sonra onları takip edenler, sonra onların ardından gelenlerdir. Buhari Fadailu Ashabin Nebi bir. Hadisi aşağıdakilerden hangisini anlatmak için delil olarak kullanılmaktadır? Sahabenin adaletini. Son on sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi muksirun sahabe, sahabilerden biridir? Enes bin Malik. Bu muksirun e, içeren sorular epey karşımıza çıktı. Sanırsam dört beş tane muksirunla ilgili soru çıktı. E, bu ifadeye dikkat etseniz iyi olur. Yukarıdaki paragrafta tanımlanan zümre aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir? Cahiliye ve İslam dev, devirlerine yetişip Hazreti Peygamber zamanında Müslüman olduğu halde onu görmemiş kimselere denir. Hani sanırsam Veysel Karani Hazretleri gibi. Onun döneminde yaşayıp da onu görmemiş kişilerden bir tanesi. Bunlar Hazreti Peygamber zamanında yaşamış olmaları bakımından sahabeye, onu değil de sahabeyi görmüş olmaları bakımından tabiine benzerler. Sayıları konusunda yirmiden yüz elli küsura kadar muhtelif rakamlar verilen bu zümre arasında Üveys el-Karani, Ebu Osman en-Nehdi ve Alkame bin Kays sayılabilir. Üveys el-Karani'yi zaten burada saymış. Yukarıdaki paragrafta tamamlanan zümre aşağıdakilerden hangisidir? Muhadramun. Veysel Karani'yi Muhadramun olarak aklınızda bulundurabilirsiniz. Hoca bazen sema ve kıraat olmaksızın belirli şartlar dahilinde rivayet hakkı olan bütün hadisleri veya bir kısmını rivayet etmesi için öğrencisine izin vermesi yöntemine ne ad verilir? İcazet. Hoca öğrencisine icazet verir. Yukarıdaki paragrafa göre hadis öğrenmek için yapılan bu yolculuklara ne ad verilir? Hadisi bizzat hocadan sema ve kıraat metotlardan biriyle alma isteği hadis talebelerinin yorucu yolculuklarla çıkmalarını gerektirmiştir. İlk dönemde pek çok hadis alimi hadis metinlerini doğrudan hoca, hocadan almak için uzun yolculuklara çıkmıştır. İşte buna rihle denir. Öğrencilerin uzun yolculuklara çıkması rihledir. Aşağıdakilerden hangisi hadis almanın en güvenilir usulü olarak kabul edilmiştir? İmia.
Tabiundan bir ravinin hadisi işittiği sahabiyi atlayarak veya onun ismini zikretmeyerek doğrudan Hazreti Peygamber'e naklettiği hadislere ne ad, ne ad verilmektedir? Mürsel. Yukarıdaki cümlede boş, boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Hasen hadis, sahih hadisin bütün niteliklerini taşıdığı halde ravilerinden birinin veya birkaçının zapt sıfatı tam olmayan hadistir. Hasen hadis. Son dört sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sahih hadisin şartlarından biri değildir? Her tabaka birden fazla ravi tarafından rivayet edilmiş olmak. Aşağıdakilerden hangisi ahad haber türlerinden biri değildir? Manevi, mütevatir, ahad haber türlerinden birisi değildir. İbn-i Salah kim bilerek benim adıma yalan uydurursa cehennemdeki yer, yerine hazırlansın. Buhari. Hadisinin raviler tarafından aynı ifadelerle ve her tabakada yalan üzere birleşmeleri mümkün olmayacak kadar kalabalık topluluklar tarafından rivayet edildiğini belirtmiştir. Yukarıda verilen hadis rivayet şekline göre hangi kavram ile tanımlanabilir? Lafzi mütevatir. Söylemediği veya yapmadığı halde Hazreti Peygamber'e nispet edilen söz ve işlerle ilgili haberlere ne ad verilir? Mevzu hadis. Arkadaşlar yüz yirmi soruyu bitirmiş olduk. Mümkün olan en kısa süre içerisinde. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.